Engelsiz Şehir Gaziantep'te neler mi yaptık? Oya Bahadır Yüksel Psikiyatri Kliniğini hayata geçirdik. Evde fizik tedavi hizmetleri verdik. Ağız ve diş sağlığı teşhis tedavi aracı projesini hayata geçirdik. Keten mobil mamografi aracını hayata geçirdik. Tüp bebek merkezi kurduk. Gebe okulu projesini hayata geçirdik. Obezite ile mücadele birimi kurduk. Engelsiz Yaşam Merkezi'ni açtık. Medikal malzeme desteği verdik. Akü ve manuel tekerlekli sandalye tamir bakım atölyesi kurduk. Ortez protez yapım uygulama merkezini açtık. İşitme engellilere yönelik projeleri hayata geçirdik. Moral Evi, Aktif Yaşam Merkezi ve Evim Dünyalara Bedel projelerini hayata geçirdik. Mutlu Kafe ve glutensiz bir başka kafeyi açtık. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak engelsiz bir şehir inşa ediyor ve bu konuda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.